Evet arkadaşlar, şimdi on altıncı sorumuza bakalım. Ee, A B C üçgeni var. A G G B'ye eşitmiş. B D D C'ye eşitmiş. Şekildeki A B C üçgeni A C kenarı üzerinde F E uzunluğunu üç vermiş. E ve F noktaları olacak biçimde E ve F noktaları alınıyor. F D ve G E doğru parçaları K noktasında iki F K eşittir K D olacak biçimde kesiştiğine göre A C uzunluğu nedir diyor. Ee, şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bakın çift çizgi var, S var, çift çizgi var, S var. Yani ben G ile D'yi birleştirdiğim takdirde bakın oranlar aynı geldiği için G D A C'ye ne durumdadır? Paralel durumdadır. Peki arkadaşlar şimdi ben şuraya, e, Y dersem o zaman burası da Y'dir, burası da Y'dir. Şuradakinden de görebiliyoruz. Peki burada ben ne çıkardım? Bakacak olursanız bir kelebek çıkarmış oldum. Yani ikinin bire olan oranı neyin üç olan oranı ne eşittir? Hemen yazalım. G D bölü üç eşittir iki Y bölü Y'den Y'ler gider. G D uzunluğu ne geldi arkadaşlar? altı gelmiş oldu. Benden ne istiyor? A C'yi ki, e, birin iki olan oranı ya da orta taban gördüğümüz için o zaman burası ne olacaktır? iki katından on iki gelecektir. Şimdi on yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada neler vermiş? E, E F F T'ye eşitmiş. Şöylece gösterelim. F C'si on birimmiş. Yani şurası on. B D yirmi dört. Şurası yirmi dört. D F X'miş. E, A B T E'ye paralelmiş. Yani paralel olduğunu da gösterdik. X nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bir kelebek var, bir de temel orantı var paralellikten dolayı. Ben diyorum ki X'e kelebekte hani şunu söyleyebiliriz. Burası mesela iki birim, burası üç birimse, ee, hani bunlar paralellikten eşit geldi açılar. ikiye iki K gelirse, e, üçe ne gelecektir? üç K. Yani katınca alabiliyoruz. Yani ben de şöyle, şöyle yapıyorum. X'e X K gelirse yirmi dörde yirmi dört K gelmelidir. Peki X K ayrıca nereye eşit? Buraya eşit. Şimdi temel orantıyı yapalım arkadaşlar. Bakın onun tamamına olan oranı X K'nın yirmi dört K'ya olan oranına eşittir. Hemen dört işlemimizi yapalım. X K bölü yirmi dört K on bölü tamamı otuz dört artı X'tir. Arkadaşlar buradan K'lar gider. yirmi dört çarpı on eşittir X çarpı otuz dört artı X'tir. Şimdi burada x'e ne verirsek, bakın burası iki yüz kırk, x çarpı otuz dört artı x. Acaba x'e ne verirsek arkadaşlar denklem tutar. Ee, altı verelim x'e. Burası altı, burası kırk, kırk ile altının çarpımında iki yüz kırkı verecektir. Yani x dediğimiz uzunluk ne geldi? altı gelmiş oldu. Şimdi on sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. Ee, üç tane A D, bir tane B D'ye eşitmiş. Yani siz şuraya A diyecek olursanız şurası A D, e, B D üç A olacaktır. Yani şurası üç A. İşte yediyi vermiş, beşi vermiş. E, D E uzunluğu nedir diyor. Tabii şurası da altmış derece. Arkadaşlar burada şunu yapalım. Paralel çekelim. Nereye? B C'ye. O zaman burası ne gelecektir? altmış gelecektir. Peki. Şimdi şuranın tamamı kaç birim? on iki birim. on ikiyi bire üç oranında ayırırsak yani dörde böleceğimiz anlamına gelir. on ikiyi dörde böldüğümüz zaman burası üçtür. Buraya da dört kalır. Bakın dokuza üç gelmiş oldu. Peki. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. A'nın dört A'ya temel orantıdan A bölü dört A çizdiğim mor çizgi, yani soru işareti bölü on altı dediğimiz zaman soru işareti dediğim yer ne gelecektir? Yani şurası, e, dört gelecektir. Şimdi şu açıda yüz yirmi. E, dikkat edecek olursanız ikizkenar üçgen geldi. dört, dört, dört kök üç olacaktır. Ha, ikizkenar gelmeseydi kosinüs teoremi yapabilirdiniz. Dışarıdan dik çekerek de, e, D E uzunluğunu bulabilirdiniz. Şimdi arkadaşlar Menelaus teoremini anlatacağım. E, Menelaus teoremini ezberlemek, e, biraz zor ama işlemlerimizi ciddi anlamda kolaylaştıracaktır. Ha, bu kuralı bilmeden de yapabiliyor muyuz? Çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bunun açıklamasını yapayım. E, Menelaus teoreminde arkadaşlar şuradaki uçtan başlar. A'nın A artı B'ye olan oranı, C'nin D'ye olan oranı, E'nin F'ye olan oranının çarpımları birdir. Yazalım. A bölü A artı B, C bölü D, E bölü F eşittir birdir. Ya da C noktasından başlamak istiyorsanız D'nin D artı C'ye, D'nin D artı C'ye, B'nin A'ya, G'nin K'ya olan oranın çarpımı birdir. Ya şu uçtan başlayacaksınız ya bu uçtan. Eğer bu uçtan başladıysanız şöyle bir dönüş olacaktır. Bu uçtan başlayacaksanız şu şekilde bir dönüş olacaktır. D noktasında bitecektir. Açıkçası arkadaşlar bu işin ezber kısmıdır.
Şimdi sorumuza bakalım. Sorumuz üzerinden gidelim. Ee, nereden geldiğini açıklamaya çalışalım. Ee, A F F B'ye eşitmiş. D C'nin iki katı. Ee, D C'ye şuraya, e, K diyecek olursak B C'si iki K'ymış, C E'si ikiymiş, A E uzunluğu X nedir diyor. Şimdi arkadaşlar, e, şuradan şöyle bir paralellik çektiğimizde burası orta taban geldi. A F F B'ye eşit olduğu için. iki K ise burası ne geldi arkadaşlar? K gelmiş oldu. Yani şurada ben ne çıkarmış oldum? Bir kelebek. Peki K'ya K geldiyse ikiye ne gelecektir? iki. Bakıyorum. Ee, burası orta taban olduğu için burası dört birimse burası da dörttür. Yani bizden istenilen cevap nedir? altıdır. Açıkçası arkadaşlar, e, şuradan şöyle çektiğimizde bir temel orantı, bir de kelebek yapıp taraf tarafa, e, böldüğümüzde, yani yok etme yaptığımızda bize şu formülü verecektir. Evet arkadaşlar, e, benzerlikte açı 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 benzerliğini yaptık. Şimdi kenar açı kenar benzerliği ve kenar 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 benzerliğini anlatacağız. Arkadaşlar kenar açı kenar benzerliğinde şuna dikkat etmemiz gerekecek. İki, e, üçgen arasında yapılan birebir eşlemede, e, bir açı ortak olacak, diğer iki kenar orantılı olacak. Bu şekilde olduğunda bu üçgenler benzerdir. Benzer olduğu için de ne yapacağız? İşte açıları yerleştireceğiz, kenarları oranlayacağız. Kenar kenar benzerliğinde de arkadaşlar iki üçgen arasında yapılan birebir eşlemede, e, kenarların uzunlukları orantılıysa direkt, e, bu üçgenler benzerdir deyip, e, açıları yazıp o hangi kenarın karşısına, e, hangi açı geliyorsa onları yazıp ondan sonra, e, istenilen cevaba ne yapmış olacağız? Ulaşmış olacağız. Şimdi bakalım. Kenar açı kenar benzerliğinde arkadaşlar, e, işte ikişer kenardan orantılı ve bu kenarlar oluşturulan açılara eşit olan üçgenler benzerdir. Bakın alfa, alfa, A'ya A K gelmiş, C'ye C K gelmiş. Buradan şu anlam çıkıyor arkadaşlar. A B C üçgeni D E F üçgenine benzer oldu. Yani siz buraya beta diyecek olursanız burası beta ki bakın beta'nın karşısında A, beta'nın karşısında A K. Şuraya teta diyecek olursanız teta'nın karşısında C, teta'nın karşısında C K. Oranladığımız zaman bakın A'nın A K'ya olan oranı C'nin C K'ya olan oranından oranlar birbirine eşit gelmiş oldu. Şimdi sorumuzu inceleyelim. Yandaki verilere göre A B X kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar bu kenar açı kenar benzerliğinde aslında şunu da yapabiliriz. Ee, açıya alfa deyip kosinüs teoreminden de gidebiliriz. Ama önce bence bir benzerliği deneyelim.
Ee, baktınız olmuyor, çıkaramıyorsunuz. Hani ondan sonra kosinüs teoremini de yapabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar. Şimdi şuraya alfa dediğimizde bakın kosinüs teoremi yaptığım zaman da beşin karesi e, eşittir yedinin karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı dört çarpı yedi çarpı kos alfa x kareye eşittir. Büyük üçgende de aynı teoremi uyguladığımızda ne yapabiliriz? E, sonuca ulaşabiliriz. Kos alfayı bulup götürüp yerine yazacağız. Ama önce bir benzerliğe bakalım. Benzerlik var mı yok mu? İkinci hamlede kosinüs teoremini deneyelim. Şimdi bakalım. Ee, ben şöyle yapıyorum. Bu iki üçgeni ayrı ayrı ele alıyorum. Bakın alfa var. Bir yanında yedi, bir yanında dört, karşısında beş. Şimdi diğer üçgeni alıyorum. Alfayı şöyle başa çekecek şekilde. Alfa var. Bir yanında ne var arkadaşlar? sekiz, bir yanında on dört ve x nedir diyor. Şimdi bakalım. Ee, yedinin on dörde olan oranı yani bir bölü ikidir. dördün sekiz olan oranına eşit mi? Evet. Yani bir bölü iki oranı var. Ha, ilk başta şunu da yapabilirsiniz. dördün on dörde yedinin sekiz olan oranı eşit mi değil mi? Bakıyoruz eşit değil. Diğer iki kenarı oranlıyoruz. Bakalım yedi bölü on dört, dört bölü sekiz, o da beş bölü x'e eşit olacağı için şuradan iki gelir. X'i de ne olacaktır arkadaşlar? on olacaktır. Şimdi yirmi birinci sorumuza bakalım. A B C D bir dörtgen, C D A B'ye ne durumdaymış? Paralel durumdaymış. Ee, C D'nin üç, A D'nin dört, A C'nin altı, A B'nin on iki olduğunu vermiş. Buna göre x kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar burada paralellik söz konusu olduğu için buraya alfa, buraya alfa diyebiliriz. Bakın yine kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Burada kosinüs alfayı bulup burada kosinüs alfayı yerine yazdığımızda x çok rahat bir şekilde çıkıyor. Ama benzerlik var mı yok mu? Ona bakalım. Şimdi şu üçgeni önce şöyle yazalım. Bakın burası alfa. Bir yanında ne var? altı. Bir yanında ne var? üç. Karşısında ne var? dört. Şimdi öbür üçgeni ele alalım. Alfa. Bir yanında ne var? altı. Bir yanında ne var? on iki. X. Teker teker oranlayacağız. Bakın altıya altı gelseydi üçe üç gelmesi gerekirdi. Bu oran olmaz. Ama altıya on iki gelmiş iki katı. üçe iki katı altı gelmiş. O zaman dört ise burası ne gelmelidir arkadaşlar? sekiz gelmelidir. Şimdi kenar kenar benzerliğine bakalım. <clears throat> Bakın A B C kenarı var. Ee, katı şeklinde gelmiş. A K, B K, C K. Oranlar aynı olduğu için bu üçgenler ne durumdadır? Benzer durumdadır. Yani A B C üçgeni ile D E F üçgeni benzerdir diyebiliyoruz. Bakın A'nın karşısında A kenarı var. Buraya alfa dersem A K'nın karşısındaki açı alfadır. Buraya beta dersem burası beta, buraya teta dersem burası teta. Yani benzerliğin e, asıl amacı Açıları bulmaktır. Yani açıların eşitliğini gördüğümüz andan itibaren karşısındaki kenarları oranladığımızda sonuca ulaşabiliyoruz. yirmi ikinci sorumuza bakalım. A B C bir üçgen, E A D açısı otuz derece, D A C açısı kırk derece, A D'nin iki katı B C'ye vermiş, E D dört santimetre, A C sekiz santimetre, E D A ölçüsünün açısı yani alfa nedir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. A D'ye siz eğer X derseniz B C iki X'miş. Şuraya A derseniz o zaman burası da A olacak. Şimdi kenar uzunluklarına bakalım. A var, küçük üçgende X var, dört var. Büyük üçgene bakalım. iki X var, sekiz var, iki A var. Yani kenarlar ne oldu? Orantılı geldi. O zaman bu açıların, bu kenarların karşısındaki açılar da birbirine eşit olacaktır. Yani arkadaşlar baktığımızda A'nın karşısındaki açı alfa ise iki A'nın karşısındaki açı ne olması lazım? Alfa olması lazım. Ee, burada mesela iki x'in karşısında ne var? yetmiş var. O zaman x'in karşısındaki açı da yetmiş olacaktır. Bakın topladığımızda yetmiş, otuz daha yüz eder. yüz seksenden çıkardığımızda da seksen derece gelecektir. Evet. Benzer üçgenlerin yardımcı elemanları. Ee, konuyu ilk anlattığım zaman da söylemiştim. Ee, üçgenler eğer benzerse e, aynı açıların karşısındaki kenarları oranlıyoruz. Çevreleri kenarlarıyla oranlıdır. Alanları e, kenarlar oranının karesiyle oranlıdır. E, eğer ki o açıya ait açıortay, kenarortay ve yükseklikler de diğer üçgenin aynı açısına ait olan açıortay, kenarortay ve yüksekliklerle doğru orantılıdır. Şimdi bakalım. A B C üçgeni ve D E F üçgeni var. Ee, eğer ki A B C üçgeni, bakın buraya alfa diyelim, buraya beta diyelim. Burası alfa, burası beta. Bakın burası teta, burası teta dediğimizde aslında A B C üçgeni benzerdir D E F üçgenine dediğimizde bakın aynı açıya, yani A açısı teta, D açısı teta, buna ait olan yükseklikler, açıortaylar, kenarortaylar, yükseklikler, açıortaylar, kenarortaylar benzerlik oranına eşittir. Peki, benzer üçgenlerin çevreleri benzerlik oranına, benzer üçgenlerin alanları benzerlik oranının karesine eşittir. Hani bunu şu şekilde gösterebilirim. Mesela eşkenar üçgeni ele alalım iki tane.
Baktığımızda işte bu iki, iki, iki olsun, altmış, altmış, altmış. Bu da üç, üç, üç olsun, altmış olsun. Şimdi mesela ee, buradan aşağıya bir yükseklik çekelim. doksanın karşısı iki ise altmışın karşısı kök üçtür. Bakın doksanın karşısı üç ise burası ne geldi? üç kök üç bölü iki. Mesela buradan yüksekliklerin de iki bölü üç oranı olduğunu görebiliyoruz. Çevresine bakalım. Bunun çevresi arkadaşlar altıdır. Bunun çevresi nedir? üç, altı, dokuzdur. Yani yine benzerlik olan oranı altı bölü dokuzdan iki bölü üç gelecektir. Eşkenar üçgenin alanına bakalım. ikinin karesi kök üç bölü dörtten kök üç gelir. Arkadaşlar burada da üçün karesi kök üç bölü dörtten dokuz kök üç bölü dört gelir. Eğer biz bunları oranladığımızda arkadaşlar bakın kök üçün dokuz kök üç bölü dörde oranını hesapladığımızda kök üçler gider, dokuz dört bölü dokuzdur. Yani iki bölü üçün karesine eşittir. Ee, karesine eşitledikten sonrasında şimdi not örneklerimiz var. Bunları biraz inceleyelim. Sayılar üzerinden bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, burası iki birim olsun, burası üç birim olsun. iki K'ya biliyoruz ki iki N gelirse, yani aslında buranın üç K'ya üç N gelir. Burada, e, şuraya eğer iki T diyecek olursak ki burada tabii ki de D E B C'ye e, paraleldir demiş olmamız gerekiyor. Bakın iki K'nın üç K'ya olan oranı iki T'nin neye olan oranı olacaktır? beş T'ye olan oranı tamamını dediğimizde beş T gelecektir. Şimdi çevresinden de hesaplayabilirsiniz. Mesela çevre A D E nedir? iki N artı iki T artı iki K'dır. Çevre A B C dediğimizde bakın beş N artı beş T artı beş K'dır. Yani oranladığımızda yine iki bölü beş gelecektir. Bakın şuraya iki H, şuraya üç H dediğimizde A D E'nin alanı, alan A D E dediğimiz takdirde iki T çarpı iki H bölü ikiden ne gelecektir? iki T H gelecektir arkadaşlar. Ee, buradan iki T çarpı iki H bölü iki. Evet. A alan A B C'de beş T çarpı beş H bölü ikiden ne gelecektir? yirmi beş T H bölü iki. Bakın oranladığımızda ne geliyor? dört bölü yirmi beş, yani iki bölü e, beşin parantezinin karesi. Peki biz bunu nasıl ifade edeceğiz? Şimdi şu küçük üçgende tamamı büyük üçgendir. Yani dört bölü yirmi beş de bu küçük üçgene ait olan alansa yirmi beş de büyük üçgene ait olan alandır. Yani siz buraya dört alan diyorsanız tamamı yirmi beş olduğu için burası ne gelecektir? yirmi bir alan gelecektir. Yani şöyle bir soruyla karşılaştığımızda bakalım. Mesela bu buna paralel olsun. Ee, burası arkadaşlar e, A alan olsun. Burası kırk sekiz alan olsun. Ee, sizden x bölü y oranını istesin. Bakın x bölü y'nin parantezinin karesi a bölü kırk dokuzdur. E biz bunu oranladığımızda ne gelecektir? bir bölü yedi. Yani x'i demek ki e, yani x'in x dersek y'si de ne gelecektir? yedi x gelecektir. Şimdi diğer kuralımıza bakalım. Arkadaşlar burası iki K olsun, burası beş K olsun. Neticede A B, e, D E'ye paralel olduğunda buradaki açıyla buradaki açı Z kuralından buralarda birbirine eşittir diyebiliriz. Şimdi benzerlik oranımız iki bölü beş. E, karesini aldığımızda ne gelecektir? iki bölü beşin karesinden dört bölü yirmi beştir. İşte burada küçük üçgen büyük üçgen ayrımı yapamıyoruz. Çünkü burada nedir? İç içe geçmiş, e, üçgenler var. Burada bağımsız üçgenler var. Yani siz buraya dört alan diyecek olursanız burası da ne gelecektir? yirmi beş alan gelecektir. Arkadaşlar e, orta tabandan aslında şimdiye kadar e, diğer konularda da bahsettik. Burada da bunu göstermeye çalışacağız. Bakın oranlar eşit olduğu için D, E, F, G, H, K, B, C birbirine paralel geldi. Hatta bunu şöyle de açıklayabilirim. Bakın burası iki olsun, burası e, altı olsun. Burasına bir birim desin, buraya üç. Size eğer bunu bu şekilde veriyorsa siz kesinlikle ne diyebilirsiniz? Doğruların birbirine paralel olduğunu diyebilirsiniz. Peki şimdi burası x, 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 x. X'in iki x'e olan oranı, yani A'nın iki A'ya, üç x'in, e, x'in üç x'e, burası üç A oldu, burası dört A oldu. Peki alanlarını oranlayalım arkadaşlar. bir bölü ikinin parantezinin karesi bir bölü dörttür. Yani siz eğer buraya A alan derseniz burası dört A olduğu için burası ne olacaktır? üç A olacaktır. birin üçe olan oranının parantezinin karesi bir bölü dokuz ise arkadaşlar, ee, bakın tamamının dokuz olması için buraya ne yazmamız lazım? beş A. Burada bir örüntü çıktı. A, üç A, beş A. O zaman burası yedi A şeklinde de ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün benzerlik konusunu anlattım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, evde kalın.